Selam gençler, vlogumuzun 3. günüyle beraberiz. Bugün güneşim doğmadı, bugün bana denk geldi. Kendime gelir gelmez açlıktan öldüğümü fark edip hemen fırına tavuk atıyorum. Tavuklar pişene kadar da kahvemi içip abilerin videolarını izliyorum. Tavuklar pişti. Gram hesabı tavuğumu bir kaseye alıyorum. Yiyeceğim kadarını da kaseden bir tabağa alıp abileri izlerken gömüyorum. Bugün hava çok iyi. O yüzden yemek sonrası hemen eşyalarımı hazırlayıp evden dışarı atıyorum kendimi. Hemen arabaya atlıyorum ve sahil kenarına gidiyorum. Hava da çok iyi, manzara da çok iyi. Keyif kahvemi gömerken minik dostum arıyor. Onun da canı kahve çekmiş. Hemen yanıma geliyor. Minik dostum kahveyi alınca çok mutlu oluyor. Ama bir anda arkasını dönüp gitmeye başlıyor. Galiba yine acıktı. Ses etmiyorum ona, el sallıyorum. Görüşürüz minik dostum. Minik dostumun gitmesine çok üzülüyorum ve bu üzüntüyü kullanmak için hemen salona gidiyorum. Salon dün bıraktığımız gibi. Hemen hazırlanmak için soyunma odasına gidiyorum. Hazırlıklar tamam. Şimdi basmaya başlayabiliriz. Bugün sırt idmanımız var ama tek olduğum için çok fazla video çekemedim. İdman sonrası hemen kardiyoya atlıyoruz. Bugün 45 dakika kardiyo yaptık. Halimden de anlayacağınız gibi kardiyo bitmiştir. 1-2 gündür ara öğünümü unuttuğumu hatırladım. Hemen ara öğün yapmak için salondan çıkıyorum, evime geçiyorum. Evimde elmamı mutlu mutlu şapur şupur yiyorum. Elma sonrası da akşam yemeğimi gömüyorum. Bilgisayardaki birkaç işimi bitirip günü kapatıyorum.